Arkadaşlar, bugün sizlerle Brawl Stars videosu çekeceğim. Şimdi bana daha yeni Mayıs çıktı arkadaşlar. Şöyle. Ay. Şuraya girelim. Şu an rastgele hediyesinde bana gizemli ama Mayıs'ta gizemli değil ki aslında. Şimdi arkadaşlar, efsane bir şey açayım. Lütfen kostüm veya da karakter çık. Allah. 1 2 3. Hadi lütfen karakter. Hadi lütfen. 1 2 3. Hadi karakter mi çıkacak? Oo, Pearl, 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 Pearl. Arkadaşlar, Pearl çıktı. Pearl çıktı. Oo. Arkadaşlar, Pearl çıktı. Pearl, Pearl. Arkadaşlar, Pearl çıktı. Ya bir git Tomar 753, bir çık git ya. Oo, Pearl, Pearl. Arkadaşlar, yarın video çekeceğim arkadaşlar. Bugünlük görüşürüz. Mayıs'ı ve Pearl'le video çekeceğim arkadaşlar. Görüşürüz.